Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler.
Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugün 3 Ocak 2025 Cumartesi. Kanalıma abone olduysanız, gerekli tuşları bastıysanız hemen videomuza geçmek istiyorum. NATO ülkesi sert bir kritikte bulunmuş bu Ukrayna'yı destekleyen ülkelere, Ukrayna ittifakına karşı. Slovakya biliyorsunuz Doğu bloku ülkelerinden batıya katılan bir küçük ülke. Ben bu ülkeden muhtemelen 10 kadar defa geldim, geçtim, kaldığım da oldu. Özellikle Kosice, o civarda kaldım. Zaten küçük bir ülke arkadaşlar. Öyle herhalde abartmayayım ama birkaç saatte geçebileceğiniz bir ülke, kuzeyden güneye inerken elbette. Bu şekilde küçük bir ülke Çek Cumhuriyeti'nden ayrıldı. Bunu tarihe ilgisi olanlar bilirler. Çekya ile beraber Çekoslovakya idi isimleri. Bunlar kansız bir şekilde ayrıldılar. Slovakya fakir olan taraftı. Zenginler ayrılmak istedi. Skoda araba fabrikalarının, sanayinin olduğu, zenginlerin yaşadığı yer Çekya idi. Zenginler Çekya'da kaldı arkadaşlar. Fakirleri beslemek istemediler. Konudan konuya atlıyoruz gerçi ama şimdi buradaki benim haberim NATO ülkesi olduğu halde, Avrupa Birliği üyesi olduğu halde alınan kararlara itiraz etmesi bu NATO ülkesinin, Avrupa Birliği ülkesi Slovakya'nın. Onu Fin medyasından yapılan haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Macaristan da Avrupa Birliği'nin şımarık veya yaramaz bir çocuğu Orban, öyle görülüyor. Onlar da karşı geliyorlar birçok politikasına Avrupa Birliği'nin veya Avrupa ülkelerinin, NATO ülkelerinde diyebiliriz buna. Finlandiya'nın üyesi olduğu ve Ukrayna Müttefikleri İttifakı'na NATO ülkesinden sert eleştiri isimli başlık atılmış bu haberde. Bu makale 2 Ocak 2026 Cuma günü Ukrayna'daki savaşın önemli olaylarını derlemektedir diyor. Savaşın 1409. günüymüş arkadaşlar. Bugün ise herhalde 1410. günü, gün gün hesaplıyorlar. Ona öyle görünüyor dostlarım. NATO üyesi Slovakya Ukrayna'ya yardım edenlerin koalisyonu nedeniyle sert eleştirdi diyor. Ukrayna, Rusya'nın Harkov bölgesindeki sivil hedeflere füze saldırısı Ukrayna'nın gerçekleştirdiğini söylüyor. Ukrayna, Rusya'nın 25 kişinin öldüğü saldırı iddialarını reddediyor. Slovakya'ya göre Ukrayna sivilleri hedef almış, 25 kişi öldürmüş. Bu yüzden Slovakya bu ittifakı, Ukrayna'yı destekleyenleri, bu ülkeleri eleştiriyor. Avrupa Birliği ortak bir savunma organize etmemeli diyor. Ancak bu savunma ittifakı NATO'ya bırakılmalı dedi Slovakya Savunma Bakanı Robert Kalinak. Doğru okuyabildim mi bilmiyorum. Kendi medyalarına konuşmuş. Ortak bir Avrupa Birliği ordusu Birliği federal bir devlete daha da yaklaştıracak diyerekten buna neden karşı geldiğini dayanaklandırmaya çalışmış bu Savunma Bakanı. Finlandiya'da biliyorsunuz bu koalisyonda yer alıyor. Asker gönderdi mi? Tabii ki hayır dedi Kalinak. Ukrayna'nın savaşı 2022 yılında sona erdirebilecek iken sona erdirmediğini muhtemelen İstanbul görüşmelerini burada atıfta bulunuyor. Özür diliyorum. Ukrayna ise Rus sivilleri öldürdüğü iddialarını, suçlamalarını reddediyor deniyor. Artık Ukrayna'ya da inanmıyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bu palyaço olduğu müddetçe elbette Ruslara da inanmıyorum. O gene ayrı da. Gerçi Ukraynalılar da Rus, hiç alınmayın. Onlar da Rus arkadaşlar. Ukraynalılar varsa hepiniz de onların tarihini biliyorsunuz. Ukrayna'da Fin firmalarında faaliyet gösterdiğini, en azından Fin olduğunu düşünüyorum. Jysk isimli bir firma Rus dronları tarafından vurulmuş. Bilmiyorum, Jysk Finlandiya'da faaliyet gösteriyor ama hiç düşünmemiştim Fin firması mı yoksa uluslararası mı diye, ama okunuşu, yazılışı Fince'ye çok benziyor arkadaşlar. Bilenler yazsınlar. Hiç bu aklıma gelmemişti. Rusya 100 kez saldırıyor. Belki de şimdi de Fin firmalarını hedef almaya başladılar. Bu da olabilir. Bunu da anlatmaya çalışıyor olabilir bu haber. Çin'den bir haber arkadaşlar. Çin nüfusunu arttırmak için kondomların, prezervatiflerin ya da doğum kontrolle ilgili ürünleri KDV'sini veya vergisini yükseltiyor arkadaşlar. BBC yapmış bu haberi. Bu şekilde çocuğu doğum oranlarını yükseltmeyi düşünüyorlar. Gördünüz mü ülkeye herkese bir çocuk derken şimdi hiç kimse çocuk yapmıyor Çin'de. Bu yanlış politikalar nelere yol açıyor görüyorsunuz. Ülkemizde de bu uygulandı. Bunun acılarını daha çekmeye başlamadık ama biz belki görmeyiz ama bundan bizden sonraki arkamızdan gelen nesil bunlar bunun muhtemelen ki daha çabuk hissedecekler etkilerini diye düşünmekteyim. Bunu da yapanlar kendilerini ülkenin aydını vesairesi, aynı İran gibi rejim var ya işte ayetullahlar vesaireler, bizim de dini olmasa bile <laughs> bizim de benzer ayetullahlarımız vardı arkadaşlar. Halk hiçbir şeyi bilmez, her şeyi onlar bilir. Hatta bazıları dört katlı apartmana, dört katlı apartmanı ihtilal yapmış insanlar bunlar. Bu kadar yani. Başka da fazla bir şey söylemek istemiyorum. Başımda derde girsin istemiyorum arkadaşlar. Tekrar özür diliyorum. Kremlin'den tehdit diye yazmış Fin medyası. Finlandiya bunun faturasını ödemek zorunda diye. Şöyle habere baktım arkadaşlar. Haberin başlığı başka bir şey, içeriği başka bir şey, abartılmış yani. Eski Rusya Cumhurbaşkanı Dimitri Medvedev miydi, Medvedev miydi? Finlandiya Cumhurbaşkanı Alexander Stubb'un bu sosyal medyada yeni yıl konuşmasına sert bir yorum yapmış. Stubb konuşmasında Finlandiya ile Rusya arasındaki ilişkilerin kalıcı olarak değiştiğini söylemiş. Buna karşılık Medvedev <laughs> Finlandiya'da Stubb denilen bir kişi nasıl yazmış birebir, ben bunu okumuştum İngilizce. Some guy called Stubb. <laughs> Stubb diye anılan bir adam Finlandiya ile Rusya'nın ilişkilerinin kalıcı değiştiğini söylemiş demiş. Yani kale bile almamış. Kim olduğu belli, adı Stubb diye bir adam demiş. Yani Cumhurbaşkanı dahi dememiş, lider dahi dememiş, yönetici dahi dememiş, yönetimdeki dahi dememiş yani. Ona cevap vermiş.
Sonsuza dek değiştiğini söylüyor. Katılıyorum. Yani Cumhurbaşkanı'nın konuşmasına Rus Medvedev, Finlandiya ile Rusya arasındaki ilişkilerin kalıcı olarak değiştiğini belirtti. Medvedev yazısına şöyle devam etmiş. Rusya'nın Bolşeviklerin 1917 hatasını asla tekrarlamaması umduğunu belirtiliyor. Bununla muhtemelen Finlandiya'nın 1917'de Rusya'dan bağımsızlığını kazanmasını yol açan olayları kastetmektedir diyor. Doğru söylüyor. Doğru tahmin yani. Finlandiya kötü Rus fobiyasının bedelini ödemeli. Yani ihanetinin bedelini ödemeli diyor. Aslında fatura gerekiyor. Stubb konuşur. Yönetici de demiyor, Cumhurbaşkanı da demiyor arkadaşlar bakın. Tekrar özür diliyorum. Vatandaş faturayı öder ve ödüyor da demiş. Bunu nasıl ödediğini belirtmemiş. Ama mesajlar yerini bulmuştur arkadaşlar. Bunun şeyini ödüyorsunuz, ödeyeceksiniz. İhanet ettiniz, NATO'ya girdiniz, Avrupa Birliği'ne girdiniz, ses çıkarmadık. NATO'ya girerek bizi arkadan hançerlediniz. Şimdi bize karşı geliyorsunuz. Size gösterilen Bolşeviklerin yapmış olduğu ayrıcalığı bizim aleyhimize kullandınız. Faturaya ödeyeceksiniz. Fatura ödenme başladı bile deniyor. Bununla ne demek istiyor olabilir arkadaşlar? Finlandiya 100 yıldır tarafsız olarak iyi bir politika yapıyordu. Refah içindeydi, gelişmişti. Türkiye'nin durumundaydı. Halkının eğitimine odaklanabildi, altyapıya odaklanabildi, refah düzeyini, sağlık sistemlerini vesairesini güçlendirdi. Savaşa, silaha para harcamak zorunda kalmadı ve NATO'ya girdikten sonra şimdi bütçenin büyük bir kısmı diyelim, büyük bir kısmını silaha vesaireye, sınıra, savunmaya, askere ayırmaya başladı arkadaşlar. Belki de onu diyor. Ben öyle dediğini düşünmekteyim. Rusya Finlandiya için tehlike değildi ama bunlar kendi kendilerine gelin güvey oldular diyelim. Öyle geldi dilime. Kendi kendilerine Rus korkusu, Rus fobiyası yaratarak veya inanarak kendi kendilerine düşürdükleri durum bu. Finler çok büyük hata yaptılar. Hep bunlar İsveçlileri izlerlerdi ama Avrupa Birliği'nde İsveç bunları bu şekilde yarı yolda bıraktı. Daha doğrusu izlemedi Finlandiyalılar. Tek başımıza karar alabiliriz zannettiler. Aslında izleselerdi iyi olurdu. Avrupa Birliği'ne İsveç girdi. Euro'ya girmedi. Euro'ya giriş referandumu veya kararını Finlandiya İsveç'ten önde aldı. Bir baktı ki İsveç girmedi. Aynı şekilde NATO olayı vesaire bunlar da aynı şekilde gelişiyor arkadaşlar.
Finler nedense son dönemlerdeki yöneticileri, politikacılar çok vizyonsuz. Ülkeye gerçekten uçuruma demeyeceğim ama hiç de iyi tarafa götürmüyorlar. Aslında bağımsız olarak devam etseler, gidebildikleri kadar gitselerdi daha karlı çıkarlardı gibime geliyor. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Finlandiya bunun faturasını Medvedev'in dediği gibi veya Medvedev'in dediği gibi ödeyecek, ödemeye de başladı. Şimdiden zaten sosyal yardımlarda kesintiler başladı. Emeklilik yaşını yükselttiler. O da yetmiyor. Daha da yükseltecekler. Zaten ekonomisi diğer ülkelere bağlı, ticarete bağlı, orman sanayine bağlı. Bunların tomrukları, ham maddeleri Rusya'dan geliyordu. Kendi kendilerine arkadaşlar hortumları kestiler, can damarlarını kestiler. Niye böyle yaptılar? Halkı bir şekilde oyuna getirdiler desek olur ama şunu da söylemek istiyorum. Halklar hak ettikleri yönetimlerle yönetilirler. Videomu burada sona erdiriyorum. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.
Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler.